Hz. Ali Keremallahu veçhe hurma bahçesinde akşama kadar çalışmış, akşamda devesinin üzerine bir çuval hurma yükleyerek evinin yolunu tutmuş. Devenin yuları yardımcısı Kamber'in elinde, kendisi de önde gidiyordu. Medine'nin içine girdiklerinde yolun kenarından bir ses geldi. Yoksulun biri elini açmış, sızlanıyordu. Ne olur, Allah rızası için diyordu. İşte bu sırada sesi duyan Hazreti Ali radıyallahu anh'la arkadan deveyi getiren Kamber arasında şu konuşma geçti. Hazreti İmam soruyor. Kamber ne istiyor bu yoksul? Hurma istiyor efendim. Ver öyleyse. Hurma çuvalda efendim. Çuvalla ver öyleyse. Çuvalda devenin üzerinde. Deveyle ver öyleyse. Emri yerine getiren Kamber der ki, devenin ipi de benim elimde demekten korktum. Çünkü beni de deveyle birlikte yoksula vermekte tereddüt etmeyebilirdi. Allah'a emanet olun.